Oval konfeksiyon askılı, 60 lira fiyatı. Çelik termos, 1,5 litre kapasiteli, 189 lira fiyatı. Çift kişilik elektrikli battaniye, 160 lira fiyatı. Pratik dolma, biber ve kabak oyacağı, tanesi 5 lira. Çok amaçlı ve çift bölmeli kırlı çamaşır sepeti, 280 lira. Otomatik sensörlü çöp kovası, 65 lira. Grundig el mikseri, 2 yıl garantili, 499 lira. Su geçirmez yuvarlak minder, 80 lira. Şafır 72 parça çatal kaşık takımı, toplam 400 lira. İkili kesme tahtası, toplam 70 lira. Saksıda orkide çiçeği, 55 santim boyutunda, 75 lira. Farklı renk seçenekleri ile şal, 120 lira. Elektrikli saç düzleştirici tarak, 110 lira. Laf 8'li saklama kabı takımı, toplam 35 lira. Günlük ayakkabı, ortopedik tabanlı, 180 lira. Fakir çay makinesi, 2 yıl garantili, 750 lira fiyatı. Çift kişilik elektrikli battaniye, 310 lira fiyatı. Çelik üçlü sahan seti, 599 lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 155 lira fiyatı. Beşli banyo seti, 180 lira fiyatı. MDF beyaz mutfak masası, 700 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile şal, 230 lira. 3 kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop, 2499 lira. Su geçirmez çantalı pazar arabası, 165 lira fiyatı. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı, 80 lira fiyatı. Kumtel yağsız fritöz, 3 yıl garantili arkadaşlar, 889 lira. Kumtel siyah cam ankastre set, 3 yıl garantili, 5900 lira. Hazneli meyve ve sebze doğrayıcı rende, 25 lira. Destekli ortopedik yastık, 149 lira fiyatı. Çelik tek saplı kızartma tavası, 28 santim boyutunda, 140 lira. Kapaklı oyuncak kutusu, 20 lira. Ahşap adam masa lambası, 180 lira. Xiaomi Mi LED akıllı ampul, 55 lira. Elektrikli ayarlanabilir çifte ocak, 160 lira fiyatı. Magnum silikon dondurma kalıbı, 11 lira fiyatı. Dikiş iğne ve iplik seti, toplam 110 lira fiyatı. Şafır döküm baton kek kalıbı, 170 lira fiyatı. Anne ve bebek bakım sırt çantası, 115 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, 290 lira fiyatı. 4 bölmeli saklama kabı, 45 lira.
Dörtlü un ve bakliyat kabı, 110 lira. Cam orta sehpa, 800 lira fiyatı. Üçlü mermer desenli tava seti, 260 lira fiyatı. Kili yağdanlık takımı, 20 lira fiyatı. Eskitme köşe sehpa, 80 lira. Dörtlü salata sos seti, 120 lira fiyatı. Emaye yoğurt tenceresi, 3 litre kapasiteli, 45 lira. Çok fonksiyonlu el tipi ronda, 115 lira. Filtreli su arıtma sürahisi, 180 lira. Saksılık mutfak banyo rafı, 170 lira. Ahşap çengel saplı şemsiye, 26 lira. Şarjlı masa lambası, 80 lira fiyatı. Kulplu mini boy çelik çaydanlık, 200 lira fiyatı. Kütahya porselen kase, tanesi 20 lira. Çay saklama kutusu, tanesi 15 lira. Çift taraflı tombik tencere, 26 santim boyutunda, 80 lira. Arzum ısıtıcı, 2 litre kapasiteli ve 2 yıl garantili, 800 lira. Katlanabilir sünger, 350 lira fiyatı. Metal çay saklama kutusu, 10 lira fiyatı. Granit cezve takımı, 245 lira fiyatı. Karışık renklerde altılı kadın çorap seti, toplam 80 lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam 30 lira. Standlı 3 katlı çiçeklik, 80 lira. Düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 450 lira. Tezgah üstü raf, 110 lira. Yüksek bel eşofman altı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 50 lira. Polo Smart düz temizleme seti, 119 lira fiyatı. Dörtlü salata sos seti, 120 lira fiyatı. Mutfak sıvı sabunluk, 30 lira fiyatı. Beşli şeffaf saklama kabı seti, toplam 100 lira. Mini çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, 99 lira fiyatı. Emaye üçlü saklama kabı, 120 lira. Aynalı mücevherlik kutusu, 80 lira. Dekoratif yer minderi, 90 lira fiyatı. Plastik saksı, tanesi 20 lira. Elektrikli battaniye, 180 lira. Duvara monte, WC kağıtlık duvar rafı, 199 lira. Ahşap hamur açma masası, 80 santim boyutunda, 120 lira. Makarna servis tabağı, tanesi 65 lira. Dijital ekranlı ve ışıklı mutfak tartısı, 150 lira. Yapışkanlı fotoğraf çerçevesi, üçlü paket 150 lira fiyatı.
Paşabahçe ikili yağlık, 65 lira. Üçlü cezve takımı, 240 lira fiyatı. Beyaz sade masa örtüsü, 45 lira fiyatı. Çelik termos, 2,5 litre kapasiteli, 435 lira. Dörtlü salata sos seti, 345 lira fiyatı. Cam kesme tahtası, 45 lira fiyatı. Mini portatif ütü masası, 199 lira. Patates ve soğan kovası, 110 lira fiyatı. Siyah renkli masa lambası, 55 lira. Apella tıraş makinesi, 2 yıl garantili, 300 lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 15. Çift kişilik yorgan seti, 600 lira fiyatı. Çay saklama kutusu, tanesi 15 lira. Ayak izi desenli banyo paspası, 12 lira. Dipembe orkide, 119 lira fiyatı. İkili servis kasesi, 50 lira fiyatı. Ahşap ikili merdane seti, 45 lira fiyatı. Üçlü 5 metrelik uzatmalı seyyar priz, 60 lira fiyatı. Emsan 7 parça baharatlık, 100 lira. Kademeli masa lambası, 140 lira. Burundik saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 400 lira fiyatı. Arnica el mikseri, 2 yıl garantili, 410 lira. Ahşap masa lambası, 90 lira fiyatı. Mini portatif ütü masası, 199 lira. Deterjan hazneli ve spreyli temizlik paspası, 60 lira. Ayaklı servis tabağı, 95 lira. Patates dilimleyici, 9 lira 75 kuruş. Kafes şekilli hamur kesici, 50 lira fiyatı. 12 parça termisil kahve takımı, toplam 145 lira.